Anne. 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 Anne, su versene. Anne. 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 Anne, bir şey isteyebilir miyim? Anne, nereye kaldırdın gene? Anne, en sevdiğim tişörtü temizlik bezi yapmışsın. Anne. <laughs> Çorba. Anne, bu akşam arkadaşlarımla dışarı çıkabilir miyim? Anne, beş dakikacık daha. Anne beni hiç anlamıyor. Anne köpek alabilir miyiz? Anne bana evlenme teklif etti. Mamma, anne. Anne sınavdan beş almışım. Anne patates yapsana. Anne gene mi patlıcan ya? Anne senin bizden aynı olmuyor. Anne ben kardeş istiyorum. Saçmalama anne. Anne iyi ki varsın. Anne Beğendik mi? Beğendiysen like et anne. Sen beğenmesen de like edersin zaten kıyamazsın ki bize. Seni çok seviyorum anne. Anneler Günü'n kutlu olsun.